Aa, çok iyi.
Babam suyu bile açabiliyorsun.
Aa, ayıp ayıp, ne yapıyorsun? Kalk oradan. <laughs> Milletin içerisinde yapılır mı böyle şeyler?
Baba havuz.
Ana havuz.
Ama küçük havuz.
Havuz, her yere havuz. <laughs> Her yere havuz yapmışlar ya.
O küçük havuz.
Bu kadar böyle de bir şey olmaz.
Küçük havuz.
Oh, keyfimiz yerinde. <laughs> Evet arkadaşlar, Part 1 yaptık. Burada arılı Roblox oyununda yeni bir Roblox'la şunu açtık. Ardından devam ettik. Büyüttük. Yukarıya doğru ağaca evimizi büyüttük.
Ben de biraz arı topladım.
Evet, Yusuf da biraz arı topladı bu arada. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın yukarıya doğru büyüttük. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada 10.000 para birikmiş. Paramızı alalım.
Tepelere gittim ben, biliyor musun?
Oğlum parayı aldık. 20.000 para birikmiş.
Aa,
20.000 parayla da hemen çıkıyoruz. 65 arımız var. 65 arı. Oğlum 20.000 parayla bir dakika, materyal mi alsak yoksa?
ne?
Onlar para kazandırmayı hızlandırıyor mu şurada? Ha?
Hayır.
Bunlar para kazandırmayı hızlandırmıyor mu?
Hızlandırmıyor, adamları daha hızlı öldürüyor. Onlar kılıç silah.
Adam öldürmeyle işimiz yok ki bizim ya. Bizim şu an Tycoon'ımızı büyütme derdindeyiz.
Ama sana saldıran adamları öldürüyor.
Tamam da bize kimse saldırmıyor bize ya. Bize kimse saldıracak bir durumumuz yok. Daha güçlenirsek ileride ondan sonra bakarız. O zaman biz kazandığımız, uğraştığımız parayı buraya harcamayalım. Tycoon'ımızı büyütüp orada yeni neydi? Yeni şey para kazanacak şunların adı neydi oğlum?
Dur.
Ha, dropper açma yerimiz varsa dropper çoğaltalım. Dropper burası niye bu kadar az? Başka dropper yeri yok mu? Buradan bak burası.
Üst katlarda var bak.
Yeni dropper yeri var mı?
Evet, üst katlarda var. Bu.
Şurayı yapmıştık. Burayı tamamladık. Çıkalım. Burada ağaçlar, çiçekler, böcekler. Burada piyano yaptık.
Piyano çal.
Piyanoyu yaptık.
Çal.
Şurada şömine yaptık. Allah düşüyordum. <laughs> İyi düşmedim.
Şöminenin içinde kalmış.
Ha ya, şöminenin içinde kaldık. <laughs> Ha, burayı tamamladık.
Havuzu yaptık.
Havuz da tamamladık. Havuzda da işimiz bitti.
Hı.
Şimdi yeni burayı artık burayı çoğaltabiliriz. Yeni burada duvarlarımızı yaptık. Oğlum bu kaç kat? Sonsuz kat mı çıkıyor ya? Bu ağaç nasıl bir ağaçmış?
Bu bayağı bir kat.
Ağaç nasıl bir ağaç ya? Böyle ağaç mı olur ya? Ha, halılarımızı döşedik.
Bahçeli ev olduğu için bayağı bir yüksek.
Bahçeli evde. <laughs> Burada bunu da yapalım. Neymiş bu? Evet, onu da yaptık. Ana odalar, kapılar.
Evet, odalar var.
Giremiyoruz mu?
Girebiliyorum.
E niye giremedik?
Bak.
Ha, bu odamız. Aa, bildiğin <laughs> ağaca villa yapıyoruz oğlum. <laughs> Şunu da yapalım. Aha, zemini de yaptık.
Yaptım.
400. Aa, banyo.
Banyo. Babam suyu bile açabiliyorsun.
Aa, çok iyi. Aa, ayıp ayıp, ne yapıyorsun? Kalk oradan. <laughs> Milletin içerisinde yapılır mı böyle şeyler?
Babam oraya gitti.
Aa, bu ne?
Hayır, onları alamıyorsun babam.
Aa, üstüne çıktım.
Hayır. Aa, şuna git.
<laughs> Ne istiyorsun söyle.
Bas bir, bas bir. Su açmaya.
Buna mı? Bastım.
Hayır. Su açmanın üstüne bas.
Su açmanın üstüne basayım.
Şunu. Çark var ya, çark gibi, ona bas.
Şuna. Basamıyorum.
Hayır. Anam nam nam.
Yedi le.
Ye.
<laughs> Bir şey.
Bak.
Anam su. Su boşa gidiyor. Kapat suyu. <laughs>
Oyunun yapımcısı her şeyi yaptı.
Aa, bu ne? Banyo. <laughs> Banyo yapalım. <laughs>
Milletin ortasında yapma.
Aa, milletin ortasında yapma. Kapat. Islattık kendimizi havlu. Kurulanalım. Su açık kaldı. Eyvah eyvah. Kapat kapat. Suyu kapatsana oğlum. <laughs> Ya bak ya, büyükşehir bize ceza kesecek ya. Su boşa harcatılır mı kardeşim ya? Bu milli servet ya. Allah'ım ya. Heh, kapattık şükür. <laughs> Çık dışarı, tamam. Orası bilmem ne odasıydı. Burası ne odası olacak acaba? Burası da çocuk odası mı? Yusuf.
Bakalım.
Aa, kütüphane. Çok güzel. Kitaplar. He, süper. Biz okumayı çok severiz.
Bütün odaları hepsini yap.
Arkadaşlar mutlaka kitap okuyun. Kitap okumak çok güzel bir şeydir. Evet.
Burayı da yap bakalım.
Burayı da yapalım. Burası ne odası? Anam halılar yeşil. Mescit mi la burası? <laughs> Ya, aa, yatak. Yatak odası. Yatak. Misafir yatak odası. Anam uyuyor. <laughs> Kalk kalk kardeşim, işimiz var ya. <laughs> Ya kalk kalk. Oğlum ne uyuyorsun ya? <laughs> Oy Allah'ım ya Rabbim ya. İşimiz var gücümüz var, bu adam uyuyor ya. Bu odayı da yapalım.
Bu oda senin çalışma alanı.
<laughs> Ha, burası ne? Ha, burası da yatak odası. Burası da misafir. Yo, televizyon da var. Ebeveyn yatak odası.
Yatarken televizyon izliyor.
Ha, burası ne? Aşağı mı düşüyoruz yoksa? <laughs> Ha. Bir dakika. Bitti mi?
Odalar bitmiş olabilir.
Bütün odaları yaptık mı? Şimdi burası neydi? Yatak odasıydı. Tamam. Bütün odalar bitti. Burası da yatak odası. Şurası neydi oğlum? Ha, kütüphaneydi. Odalar bitti. Sonra? Ya
Sonra başka yerler yapacaksın.
tam da yapamıyoruz ki.
Hayır.
Ha, bu kat bu kadar.
Evet.
Öyle mi? <laughs> Ağacın bu katı bu kadar. <laughs>
Aşağıda başka yerler var.
Tamam, çıkalım yukarıya. <laughs> Yukarılarda neler var?
Bu yapıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, burayı da tamamlayalım. 1300'müş. Burada tamam.
Havuz mu var yoksa?
Burada tamam. Anam zıplama yeri yaptı. Anam dur bir dakika ya. Burayı bir tamamlayalım önce. 2000 daha harcadık. Burayı da harcayalım.
Roblox harcayınca çok hızlı gidiyor.
Anam bu ne? Aa, mutfak yaptık.
Aa, mutfak.
Aa, mutfağımız. Oo, bu kadar yukarıda mutfak mı olur ya? Bir susadıysan aşağıda yandın artık. Su içmek için ta buraya nasıl gideceksin? <laughs> Zıplama yeri yaptı. Burayı da yapalım. Bak bunu da yapalım. En büyük ev bizimki oluyor. Paralarımız bitti bu arada.
Bunu da yaptık. Bunu yapamıyoruz. Paramız bitti.
O zaman aşağı in para.
Zıplama yeri var. Dur. Zıplama yeri bir üst kat daha. Bunları da yapamıyoruz.
Babam aşağı in para.
Paralarımız bitti. Tamam, aşağı inelim, para alalım. Ama evimiz gerçekten. Anam çatılarda dolaşıyoruz. <laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Ama bak şu karşıya bakalım, bu adam nereye kadar gelmiş? Buraya kadar gelmiş.
O adam bitirecek az kalsın.
Buraya kadar gelmiş. Baksana bir şey söyleyeceğim. Bunlar en büyükler. Bizimki de neredeyse en büyüğe yaklaştı, biliyor musun? Biz de bu oyunda galiba prolardan birisi olmak üzereyiz. 80.000 para lazımmış buna. Oo, çok ciddi para lazımmış. Bir 5000 para daha aldık. 6500 oldu. Bence dropper lazım babacım ya.
Evet, hep yok.
Buradan yukarıya zıplama yok mu ya?
Bir tane merdiven çıkıyorsun ondan sonra.
Ya yani merdiven çık çık çık. Arkadaş hakikaten bir susasan var ya, yandın yani ha. Su içmek için düşünebiliyor musun? Kaç kat çıkacaksın? <laughs> Susadım ben. Oğlum kendini git al gel. Baba ben çok susadım. Oğlum git al kendini. <laughs> Yukarıya çıkıp indiğine kadar tekrar susuyorsun. Su içmek için bir daha çık bir daha gel. Aha takıldık. Yukarı düşünsene, yukarıda su içiyorsun. Tam burada suyu içtin.
Aa!
Oturdun. <laughs> Bir dinleneyim biraz dedin. Ondan sonra tekrar bir daha su içmeye aşağı iniyorsun. 3500 buna da yapalım oğlum. Yaptık neyse artık.
Arkada da var.
Allah düştüm. Ya hep düşüyorum ya.
Burada da var.
Arkadaş bu kadar korkuluksuz ev olur mu ya? 800'müş. Bunu da yapalım. Bunu da yaptık. Mutfağımız tamamlandı. Aha bu ne? Aa kupalar geldi. <laughs> Ya dur.
Kupalar geldi.
Kupalara bakalım.
Ama alamıyorsun.
Aa kardeş ne haber?
Aa, bir tane adam geldi.
İyi misin? Hey merhaba. <laughs> Geldi bak bizim evimize bakıyor. Nasılsın, iyi misin?
O da kendisi yapacak bakın.
8000 lazım. 2800 lazım. Şuna 1000 lazımmış. Bunu alalım. Evet. Şu an korkuluklarımızı koyduk.
O kadar para harcadı.
4000 lazım. Buna da çok para lazım. Yusuf buna 15.000 lazım. Oğlum bunlara çok para lazım olmaya başladı ya.
Babam.
Bu kadar yukarıya çıktıkça pahalandı her şey ya. Ben anlamadım ki ya.
Evet.
<laughs> Yukarılarda çok para lazım.
Aşağı in para al gene.
Oğlum aldığımız para hiçbir şey birikmedi ki daha.
2 dakikada bitti para.
2 dakikada bitti para. Anam yine şeye düştük biz.
<laughs>
Ha, burası neresiydi? Evimizde kaybolmaya başladık ya. Bu nasıl ev? <laughs> Kocaman ev.
Kocaman.
Böyle ev mi olur ya? Ha, şuradan yukarı zıpladıydık değil mi?
<laughs>
<laughs> Düşünsene ben seni arayacağım bulamayacağım.
Koca.
Bu ev bizim olduğumuzu düşün. Yusuf neredesin? Baba bir yerlerdeyim ama ben de bilmiyorum. <laughs> Aa burası galiba şey bitiyor. Aa şuraya nasıl çıkacağız Yusuf?
Oğlum oralara nasıl çıkacağımızı unuttum. Ha, şuradan zıplama mı? Ha, buradan zıplıyoruz. Allah Allah. Üf, tamam. Biraz daha büyük para biriktirmemiz lazım babacım ya.
Para.
Ha, gel arkadaşım, biz seninle beraber dolaşalım. <laughs> Bu arada 65 aramız oldu. Yusuf biz bunu beklerken 65 arı yaptı. Merhaba merhaba merhaba, nasılsın, iyi misin?
Adama saldır.
Ya saldırmayalım. Biz saldırıcı bir insan değiliz. Biz gerçekten gayet hümanist.
Ama sana
Bizim şeyimizi niye alıyorsun? Hayret bir şey. Değil mi oğlum? Hayret bir şey ya. Biz alacaktık arıyı, o gitti aldı. Haksızlık mı? Bana ne, bana ne? Ha, zıplamayı arttırıyordu değil mi şu? Şuradan bir 50 daha harcayıp 50 arı daha harcayıp zıplama şey yapalım mı oğlum? Anam nereye zıpladık?
<laughs>
<laughs> Çatıya çıktık.
Ben zıplamayı arı fazla topladım ya. Bayağı dev gibi çıktın.
Tamam da.
Hadi.
Alalım mı? Bir 50 daha harcayıp şey mi alalım Yusuf? Merhaba amca, bize arı şeyini açar mısın? Açmıyor. Ha. Evet.
Yeşile bas, yeşile.
Tamam. 25 2 atlama hızı veriyormuş. Şu kaçmış? Bakalım. Bu 1000 lazımmış. 1000 tabii ki çok yüksek bir rakam. Bizim o kadar 500 lazımmış. Bizim 65'imiz var. Bu da 500 lazımmış. Bu 200 lazımmış. Bu 200. Bu 50.
50.
Owned. Ha, sahipsin zaten diyor 50'ye. Ha, bunu da alalım. Ha, bunları aldık artık. Bundan bir daha alamıyoruz oğlum. Tamam mı? Bu 25 alabiliriz veya daha yükseğinde artık bir dahaki turda buraya geldiğimizde 200 arı biriktirirsek gelip onu alabiliyoruz. Tamam dayı, teşekkür ederiz. Sağ olasın. Şurada bakalım.
Kırmızıya bak.
Buraya, kılıç sesi geldi. Birisi bize saldıracak mı ne? Ablam dur, gelme ya. Hey hey hey. Hey. Sen niye bana saldırıyorsun abla ya? Sen niye saldırdın ki şimdi?
Sen de ona saldır.
Biz arkadaş olacaktık ya.
Bay bay.
Hayret bir şey ya. Bize niye saldırdın yani? Biz kimseye saldırmak istemiyoruz. Biz gayet arkadaşça hareket ediyoruz değil mi Yusuf? Ha, burada bak birincilik sıralaması var.
O bize saldırdı.
Ha, 43.000 point. E peki bizim pointimiz kaç? Ha babacım?
Pointimizi nasıl öğrenebiliyoruz acaba? Yusuf Mirza. Ha, 1300 pointmiş. Oo, çok iyi ya. Mirza Mira.
Bu adam kaç?
Biz 15.ymişiz babacığım bak burada.
Bu adam 7.
7. ama 7 mi galiba? Ha yok, arı sayısıymış o. Paraymış bu da ya. Cash diyor, pardon. Cash ve arı sayısıymış. Şu Mira'nın 3000 parası varmış. Falan filan. Ama şey değil ki.
Bu adamın 0 bak.
Bizim pointimiz göstermiyor ki.
En aşağıdakini.
Ana abla kızdı geldi bize geri. Git abla, tamam, biz seninle işimiz yok, biz gidiyoruz ya. Allah Allah. Chapter TV. Şey VIP. Ha, buradan şey alabiliyormuşuz. Ama bunları almak istemiyoruz biz ya. Biz gidelim. Ha, şurada kırmızı.
Başka Tycoon'larda harcarız değil mi? Örümcek Adam Tycoon'da.
Evet evet. Örümcek Adam Tycoon'u da çekeceğiz arkadaşlar. Aa, niye alamıyoruz?
Dur. Al, al. Hadi al.
Allah Allah. Alıyorduk öyle. Ya alsana kardeşim.
Dur. Tam yanına git.
Hah, almışız ya.
Kaç veriyor?
Kaç veriyor? Kaçtık oğlum? 15'lik 5 verdi. 20 tane olduk. Evet, bayağı bayağı ilerlettik ama bu işi daha da ilerletmenin yolları var. Biraz daha bekleyeceğiz. Bence şunu da alalım.
Ha.
Ondan sonra şey yapalım. Heh, bir tane aldık. Şimdi zıplama şeyimiz arttı mı Yusuf? Bir tane daha aldık ya beşli. O arı şeyinde mi zıplıyor yani o? Şunu Tycoon'la bir girelim mi ya? Ama bu da zayıf galiba ya. Bu da çok büyütememiş. Aha, kırmızı.
Aha.
Bu kırmızıyı da alalım.
Bakalım kaç veriyor.
Kaç veriyor? Bu 5 veriyordu ya.
Ama en yükseğim yerden.
Ya tam şey yaparken eğildi ya. Heh, aldı. Ve alamamışız ya. Arkadaş, internetten dolayı mı böyle oluyor ya?
Babam. Aa, tamamen yanına gideceksin.
Çok zor oluyor. Gidiyorum babacığım, al.
Şimdi.
Al, yanındayım. Ha, tam önünde durman gerekiyor o zaman.
6 veriyormuş bu.
6 veriyor. Yok, 21'dik ya zaten. 21 değil miydik? 20 miydik? Aa, evet.
21'dik evet.
Şunu da alalım. Ha, bunlar hiçbir şey yapamamışlar. Boş. Tırt. <laughs> Şöyle yanına gidelim. Şöyle. Hop. Ay. Ha, tamam, üstündeyken basarsan hiç uğraşmadan cırt. Aha, orada pembeyi gördüm.
Oh.
Pembe. Pembe kaç veriyordu Yusuf?
Pembe mi bakalım? Aa, orada da gördüm.
Tamam, şunu bir alayım ben. <clears throat> Ondan sonra ona doğru gideriz.
2 tane pembe bulduk.
Gel.
Köşelerde pembeler oluyor o zaman.
Pembe kaç veriyordu Yusuf?
Aa, 20 kaçtık ya? 26 idik, 4 verdi.
Babam şurada da var pembe.
Ha, ileride de var pembe. Burada bir tane var. İyi, arı 200 arı yaparsak oradaki şeyi alalım babacım.
Evet. Bayağı bir topladık değil mi?
31 oldu. Şimdi bunu da toplayalım. Aa, köşelerdeymiş hep arılar ya. Allah Allah. Niye köşelere birikmişler ki bunlar?
Bunlar köşeleri çok seviyormuş.
Evet ya. Bak orada da var bir tane arı. Arı biz biz biz. Biliyoruz, onu da alacağız.
Yeşil. Bu bir veriyor. Böyle yeşil olanlar bir veriyor.
Bir veriyor oğlum. Bir veriyor ama 1000 tane emek verdirtiyor yani. Oğlum bassana. Niye basmıyor bir saat? Zaten zar zor basıyor. Ha iyi. Şurada da var bir tane. Orada da var bir tane. Hep köşelere saklanmış bu. Bunu da alalım. Ama çok eğlenceli bir oyun yapmışlar bence. Ben çok beğendim.
Pembe bulursak çok önemli.
Pembe değil de o sarı, kırmızı var ileride.
Ah.
Pembe değil de o hani parlayanlar çok iyi veriyordu Yusuf ya.
Evet. Yıldız çıkan üstünde.
20.
O çok iyi.
20 vermişti değil mi?
Evet.
Evet.
Aldın. Şu ileridekini al.
Kırmızıyı da alalım.
Bunlar hep köşeye saklanıyor.
Evet ya, köşeye saklanmışlar bugün nedense.
Hı?
Bunu da alalım. Anam kaçıyor.
Köşeli.
Kaçma. 37 42 5 verdi aynen. Ha, orada da var bir tane. Bunu da aldıktan sonra dedikçe bir tane <laughs> daha çıkıyor karşımıza. İyi bir bereketli bir av oldu bugün. <laughs> Bereketli bir av yaşadık.
Hı.
<laughs> Yeşil.
İleride de var orada.
İleride de var ya. Bu son olsun dedikçe çıkıyor oğlum ya. Deminden beri arı arıyoruz, bulamadık. Şimdi arı çıktı bir sürü. 44 olduk. Onu da alalım.
İleride de.
Gel buraya gel. Sen de gel. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ay kaçtı.
<laughs> Biraz daha arayalım.
Ya iyi, tamam, onu da aldık. Tamam, niye arıyoruz? Yeter artık daha ya. Oy ağaç, <laughs> çekilsene ağaç.
Hay.
<laughs> Aa, orada pembe var.
Oo, pembe çok önemli.
Çok uzakta ama. Tamam.
Bak şimdi. Bak. 50 olacak.
Hadi.
50 oldu bak, 5 veriyor.
Evet, 50 oldu. 200 yapmamız lazım Yusuf.
200 yapmamız lazım.
Bakalım istiyorum.
Ama paralar biriksin.
İşte para birikti bence yani. Bir gidip bakalım diyorum ben ama.
Ay biraz daha biriksin baba.
Anam, onu alamamışız. Allah Allah. Yani var ya, şu yeşiller en zor alınanlar ama en az veren yani.
Orada pembe var.
Evet, o pembeyi de alalım.
Ay.
Kaçtı mı?
O yeşil değil.
Allahu Ekber. Ha yok, 3 veriyormuş babacığım.
Ha. İleride de mavi var. En sevdiğim renk mavi.
Yusuf'un en sevdiği renk mavi arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Mavi mavi olsun, 3 kuruş fazla olsun mantığında Yusuf.
Ha.
<laughs> Evet, 56 oldu.
Bayağı fazla topladık ama 2 dakikada.
Demek ki aha ileride pembeyi gördüm.
O. Ben pembeyi göremedim.
58. Bu baya baya böyle bir kallavi bir şey topladık. Artık hemen şuradan basıyoruz ve kendi Tycoon'ımıza geldik. 12.000 Roblox şey para birikmiş.
Oo.
12.000 iyi bir rakam. Onu aldık. 13.000 oldu. 25.000 lazımmış buraya. Vay anam vay. Oğlum burayla ne yapılıyor? 7500 lazım. 4000 lazım.
Oradan araba alıyorum.
Araba mı alıyor? Araba ne işe yarıyor? Satıyoruz mu?
Ay, arabayla hızlı gidiyor. Zor gittiğin yerlere.
Hızlı gidince ne olacak ki oğlum?
Uzaktaki arıları hızlı alabilirsin gidince.
Ha, o yüzden.
Onları işe yarıyor.
O zaman onu yükseltsek, arı toplasak ya. Ama arıları toplamanın, zıplamanın mantığını ben hala anlamadım ya.
Zıplayınca başka adamların kaykınına gitmen için.
İyi de Tycoon'la gitsek ne olacak ki başka adamların? Hoppa.
Hayır, oradan bakıp kendin yapabilirsin.
Zaten yapıyoruz biz. Aha, üst kat daha çıktı. Oğlum üst kat daha çıktı.
O daha çok var.
Anam. Üst kat çıktı ama üst katın devamı yok. Şunu yaparsak. Ha, şuradan da merdiven var. Ana havuz.
Havuz. Ama küçük havuz.
Havuz, her yere havuz. <laughs> Her yere havuz yapmışlar ya.
O küçük havuz.
Bu kadar, böyle de bir şey olmaz.
Küçük havuz.
Oh, keyfimiz yerinde. <laughs> Arkadaşlar bugün evet.
İşim var, kalk kalk, işim var.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu devamını yine çekmeye devam edelim. Tamam mı oğlum? Burada durduralım. Bu da part 3 olmuş olsun. Tamam mı? Biz biraz ara verelim. Bu arada paralar biriksin. Yusuf da şey toplamaya devam etsin. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Burada bir video, burada bir video, burada bir tane video var. Burada bir tane de abone ol butonu var. Ne yapsınlar oğlum? Önce abone ol butonuna tıklayın. Beğen tuşuna basın. Sonra bu videolardan birisine daha tıklayın. Onları da izleyin. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda bunun devamını devam edeceğiz.